Evet.
Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuzda e, yeni paketimiz geldi. Balık var içerisinde. Ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Hep beraber e, aşılama sistemini göstereceğim. Balıklarımızda aşılama sistemi çok önemli. Balıklarımızın sağlığı için e, birinci etken dışarıdan gelen balıklar. Su düzeyine oturması için e, aşılama sistemi e, nasıl yapılır onu anlatacağım. Ve bakteri kültürü nasıl öldürülür, yeni bakteriye nasıl sokulur onu anlatacağım. Hayırlısıyla hep beraber izleyeceğiz, göreceğiz.
Ya Allah ya Bismillah. Yusuf Bey.
Bana tuz ayarlayabilir misin arkadaşım?
Ne istiyorsunuz?
Makasımızı alalım. Dışarıdan gelen balıklar arkadaşlar soğuğu inmesin diye hem içten hem dıştan e, strafor çekilirse içerisine hiçbir soğuk girmez, hayvanlar üşümez. Açılım biraz zor olacak. Bakalım ne sürprizler bizi bekliyor.
Yusuf Bey nereden geldi bunlar?
Antalya'dan.
Antalya. Merkez?
Merkez Antalya. İçerisi de çok e, sıcak olmasını gerek duyduğu için e, gönderen kardeşimiz bu işin uzmanı. Hayırlısıyla balıklarımız sağ salim gelmiş. Hep birlikte göreceğiz. Videolarımıza destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Siz varsanız biz varız burada. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci poşetimizi açtık. İçerisinde Sri Lanka lepistesimiz var. Şöyle yakından göstereyim size. Makasımızı alabilir miyiz?
Abi kaç yerle gerek onlar?
dört poşetimiz var. Her poşette iki yüz elli adet var arkadaşlar.
Patladı.
Önemli değil. Biz de patlatacağız zaten. Açmayalım. Evet, balıklarımızı yakından görmek isterseniz arkadaşlar şöyle kameramıza arkadaşımıza söyleyelim getirsin. Balıklarımızı görelim. Balıklarımız maşallahı var, rengarenk. Yoldan geldiler. İyi bir aşılama sisteminden sonra akvaryumlarımıza yavaş yavaş koyacağız. Rengarenk balıklarımız. Akvaryumda da bir, bunun bir resmini izlerseniz daha güzel. Hepsini izleteceğim Allah'ın izniyle. İlk akvaryumumuzda ben aşılama sistemini yapıp o bir poşetlere sizi bekletmeden, evet, burası ithalat kesildiği için bu aralar balık bulamıyoruz. Azıcık hava yoluyla çekerseniz oksijeni, o su olarak geri gelecek zaten. Su hacmi iyidir. Ee, ortalama yarıya yarı olması lazım. Suyunuz on litre ise ilave edeceğiniz suyu da on litre olursa daha iyi. Ha, yavaş yapmasını istiyorsanız bu şekilde elinizle kısabilirsiniz. Yavaş yapmasına da gerek yok çünkü suyu dereceleri ikisi de aynı. Video çekmeden önce onu kontrol ettim özellikle. Çok güzel göndermiş arkadaşımız. Su derecesi çok iyi. Bizim su derecesi şu anda yirmi altı. Gelen su derecesi de yirmi altı civarlarında.
Diğer poşetlerimizi yavaş yavaş açacağız ama hepsini size izletmeyeceğim. Uzun sürecek. Videodan sıkılmanızı istemiyorum. Severek izleyin. Arkadaşlar yeni gelen balıklarımıza aşılama sistemini devam ediyoruz. Videoyu kısa kestim. Özellikle sizin zamanınızı almak istemiyorum. Kullandığımız nitrofor çözelti akvaryum balıklarına çok faydası var. Antibiyotiktir kendisi. E, faydasını çok göreceğiz. Bunu da kullanımı nasıl olduğunu anlatacağım. Öncelikle e, elimizde bir hava taşımız var. Hava taşını alıyoruz. Pipomuz var. Pipomuz temiz. Pipoyu iptal ediyoruz. Hava taşını buraya koyuyoruz. Sadece hava verilecek. Bunu e, kullanmadan önce güzelce bir çalkalayalım. Şimdi göz ayarı ben alışmışım. Ortalama her yüz litreye beş miligram kullanılır. Akvaryumumuzun üç gün kullanabilirsiniz bunu. Bu hava taşı içindeki gözle gözükmeyen tanecikleri de parçalayacak ve bütün balıkların midesine e, içine enjekte olacak. İç parazit, dış parazit varsa en azından temizlik aşaması en güzel bir ilaçtır. Balıklarımızda da az şekilde de zaten gidecek aşağıya. Yavaş yavaş aşılama olacak. Akvaryumumuzun e, suyundaki su buraya karıştı. Bir de yeni gelen balıklarımızın bakteri kültürü var içerisinde, suyun içerisinde. O suyu akvaryumumuza taşıyacağız. Suyundan alıyoruz. İlave ediyoruz.
Bu kadar yeterli arkadaşlar. Balığımız yeni geldiği için, ithal balık olduğu için e, bu kepçeyi sıfır kullanmamız gerekmektedir. Bu kepçeyi başka bir balıklara kullanmayın kesinlikle. Özellikle lepistes türlerine sıfır bir kepçe açıyoruz. Şu an kepçemiz sıfır. Özellikle bakteri çakışması e, diye bir şey var. Lepisteslerde geçerlidir bu. Diğer balıklarda sıkıntı yaşamıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yakından bakalım arkadaşlar hep birlikte. Balıklarımızın renkleri, formları on numara. Allah utandırmasın. Ha, bu akvaryuma şöyle de anlatayım. Biz aşılama sistemini yaptıktan sonra e, buraya iki yüz elli tane balık fazladır. Bu akvaryumları biz dağıtacağız. Her e, sadece antibiyotiği yesin diye şu anda buradalar. Her yüz, yüz taneyi bir akvaryuma dağıtacağız. Evet. Aşılama sistemimiz de tamam. Bunu da iptal edelim. Bunlar farklı arkadaşlar. Bunlar farklı bir yerden geldi. Alman lepistes. Evet arkadaşlar. Balıklarımızı ayrı ayrı akvaryumlara yerleştirdik. Bu böyle mi?
Renkler on numara. Allah'ın izniyle çok sağlıklılar. Biz de önlemimizi almak maksatlı aşılama sisteminden sonra antibiyotiği kullandık. Buna gerek yok arkadaşlar. Bu yerli balık. Biraz boylar ufak geldi ama renkler güzel. Evet, bu akvaryumumuz da aynı. Hava taşımızı koyduk. Maşallah bir tane filemiz yok. Allah nazardan saklasın.
Burası arkadaşlar su pres üretimimiz. Hepsi canlı yem. Sağlıcakla kalın.